Bir İnsan Değişirse program yapımcımız Ergün Özçelik ve ekibinin on yedi ilçede yapmış olduğu çalışmaları izleyeceksiniz. İyi seyirler.
Bugün Kestel'den sesleniyoruz.
Bu eğitimin kalitesini artıracak olan öğrencilerimize destek vermek gerçekten çok güzel bir konu olarak gündeme geldi.
Bugün hayırseverlerle öğrencilerimizi buluşturuyoruz.
İnşallah yaptığımız yardımların e, sayısı çoğalır.
Bugün Bursa Nilüfer Görüklü Akşemsettin İlköğretim Okulu'ndan sesleniyoruz.
Eğitimlerini devam ettirmesi gereken çocuklarımızla bu hayırsever insanlarımızı buluşturmak adına üzerimize düşen görevi en güzel şekilde yapmaya gayret etmiş olacağız.
Yıldırım Mehmet Akif Ersoy İlköğretim Okulu'ndayız. Bugün Bursa Mudanya Hatice İsmail Hakkı Kayan İlköğretim Okulu'ndayız.
Bu projeye emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
İhtiyacı olan bir öğrencimizin ta ki ameliyatına kadar, yüz ameliyatına kadar katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederim.
Yıldırım'da Ali Rıza Bey İlköğretim Okulu'ndayız.
İnsanlarımızın, başarılı öğrencilerimizin layıkıyla okuyup ülkemize, vatanımıza, milletimize hayırlı, çalışkan, vatansever evlatlar yetiştirmek.
Bugün Karacabey Kaymakamımız, Karacabey İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, oda başkanlarımız, sanayi odası temsilcilerimiz, hayırseverlerimizle birlikte hep beraber buradayız.
Bu burslarla hem bu çocuklarımız hayallerine kavuşacak hem de diğer öğrencileri teşvik etmek suretiyle başarı oranını artıracak. Bu da bizim için e, ilçe olarak bir kazancımız olacaktır.
Vur yiğidim vur, iyiceden iyiceden yerler sarsılsın.
Nilüfer'de Can Aydın İlköğretim Okulu'ndayız.
iki yüz elli T L bursu herkesin verebileceğine inanıyorum. Bir öğretmen verebiliyorsa herkes verebilir diyorum.
Tophane Endüstri Meslek Lisesi'ndeyiz.
Böyle bir öğrencilere, hani okuyan çocuklarımıza yardım edenlerin sayısını arttırma mücadelene güç kuvvet versin diyorum.
Gemlik Lale Kemal İlköğretim Okulu'ndayız.
Bir insan çok şeyi fark eder.
Şu anda Bir İnsan Değişirse ekibi olarak Yıldırım'da Yeşilyayla Endüstri Meslek Lisesi'ndeyiz.
Erol Okumuş, Yeşilyayla Endüstri Meslek Lisesi'nde elektrik elektronik bölümünde elektrik öğretmeniyim. Yaptığımız proje on dokuz tane okula kompansasyon projesi öğrencilerimizle beraber yaptık.
Nedir bu proje? İlçemize, Bursa'ya ve Türkiye'ye katkısı ne olacak?
Biz birinci aşamada öncelikle okullarımızın enerjisini doğru ve verimli kullanmasını ve ödedikleri cezaları sıfırlamayı hedefledik.
Abdurrahman Vardar İlköğretim Okulu'ndan sesleniyoruz. Bu okulda bir ilke imza atılıyor ve matematiğin sevdirilerek öğrencilerimize öğretilmesi temel hedef olarak seçilmiş. Gürsu ilçesinde Ticaret Sanayi Odası Endüstri Meslek Lisesi'ndeyiz. Yine bir öğrencimizin, başarılı bir öğrencimizin bir burs vererek hayatının değişmesine katkıda bulunacağız.
Böyle bir projenin içinde yer almaktan çok mutluluk duyuyorum. Ve böyle hani projeyi hazırlayanlar çok teşekkür ediyorum. Size de çok teşekkür ederim.
Doğru isimleri ve başarılı isimleri bizlerle buluşturdukları için bütün okul müdürlerimize ve öğretmenlerimize tekrar tekrar saygı ve sevgimi sunuyorum.
Türkiye'de matematik öğretimini modelleyecek bir kuram üstünde çalışmaktayız. Matematikte doğru bildiğini asla terk etmeyeceksin.
Silindirin hacmini bulurken taban alanı çarpı yükseklikten hacmini buluyorduk.
Bu ekranda gördüğünüz gibi bir prizmanın hacmi içine sığan minik küplerin sayısından meydana gelir. Şurası yüz santim ise beş buradan keserim, beş de buradan keserim. Şu tabanı burası oluyor şeyin. Bunun kenarları ne kadar olur? Burası doksan, aferin.
Bir İnsan Değişirse program yapımcımız ve ekibinin yapmış olduğu çalışmaları izlediniz.